Selamlar. Bugün 1 Temmuz Cuma, saat 1.30 öğlen. Bugün geç çekiyorum bu videoyu. Birkaç işim vardı, onlarla uğraştım. Şimdi kısaca Daily Bias'ımdan ve trade planlarımdan bahsedeyim. S&P'de burada bir range oluşacağını düşünüyorum ben. Buradaki low'la buradaki high arasında. Ardından gün içerisinde buranın veya buranın, yani range low ve range high'in altına sarkıp tekrardan buradaki range içerisine girmesiyle beraber long pozisyon veya short pozisyon kovalamayı düşünüyorum. Gün içerisinde buradaki range'in efektif çalışacağını bekliyorum açıkçası. O yüzden burada oluşacak yapılara göre işlem alacağım. İşaretlediğim bölgelerdeki. Dominans tarafında BTC dominansı ufak bir desteğine yaklaşmış gibi gözüküyor. Buradan sürekli bir tepki aldığını görüyoruz. O yüzden buraya geldiğinde fiyat buralardayken altlarda temkinli olabiliriz. Ethereum Bitcoin tarafına baktığımda buradaki kırmızı kutunun fiyat tutmakta yeterli olduğu gözüküyor. Market structure shiftlenmiş gibi. Yani <clears throat> buradaki low'dan sonra bir high, ardından higher low ve higher high gelmiş. Yeni bir higher low oluşması durumunda yeşil çizginin ideal bir bölge olduğunu düşünüyorum. Buraya geldiğinde long bakabilirim piyasaya veya altcoin'lere. Daha sonrasında Total 2 grafiğine bakalım. Total 2 grafiğinde de benim kullanmak istediğim bölgeler burası ve burasıydı. Ara bölge olarak buradaki yeşil kutu benim için önemliydi. Şu an bu kutunun içerisinde işlem görüyor. Fakat ben buradaki mor çizgiye, şunu düzeltelim, normal bir line çizelim. Şöyle şuradaki siyah çizgiye bir geleceğini düşünüyorum açıkçası. Buraya gelmezse, yani gelmeme ihtimali de var tabi. Oluşturacağım plan buradaki equalize olarak adlandırabileceğimiz bölgenin likiditesinin temizlenmesiyle birlikte short işlem almak olabilir. Yapabileceğimiz diğer bir plan. Onun dışında dediğim gibi siyah çizgiye gelirse de altcoin'lerde long bakılabilir. Alt perp grafiğine baktığımda ise buradaki siyah çizginin gerçekten efektif olarak çalıştığını görüyoruz. Fiyat buradan güzel alıcı buluyor. Daha sonra tam olarak nokta atış bir şekilde buradaki high'ına testini veriyor. Ve daha sonra burada işlem görmeye devam ediyor. Bu gri kutunun üstünde kalıcılık sağlaması kırmızı kutu ve buradaki yeşil çizgi arasındaki boşluğun test edilebileceği ihtimalini arttırıyor benim gözümde. Buranın altına düşmesiyle birlikte ise, düşerse şayet lower time frame'de şu şekilde bir hareket görebiliriz. Burada bir range oluşumu görebiliriz. Ben bugün aslında fiyatın bir range oluşturacağını düşünüyorum daha çok. Beklentim bu yönde. DeFi Perp'e baktığımda ise burada gri kutu benim için önemli bir alandı. Burasının altına sarksa da expansion bir mumla kazanıp buraya testini vermesi çok güzel bir şey. O yüzden bu grafik beni biraz daha pozitif bakmaya itiyor altcoin'ler özelinde.
Long aramak daha mantıklı geliyor. Olur da burası kırılırsa buranın gri kutunun testinde, yani şu şekilde bir hareket görürsem buranın retestinde işleme girip öncelikle buradaki bölgeyi hedefleyip sonrasında da altındaki siyah çizgiyi hedeflemeyi düşünebilirim. Bitcoin tarafına baktığımızda yeşil çizgiden aldığı destek muazzamdı. Gerçekten fiyatı çok yukarıya taşıdı. Burası sağlam bir short squeeze bölgesiydi. Ben buradan long aldım. Buradan short da aldım. Şimdi şu 19.500 civarlarında pozisyonumu kapattım ve izlemeye geçtim. Artık buralarda oluşturacağı yapı bence çok kritik. Eğer burada verimli ve olumlu bir yapı görmezsem işlem almayı düşünmüyorum gün içerisinde. Çünkü buradaki expansion mumların bu denli hızlı bir şekilde tekrardan onarılması pek hoşuma gitmedi. Ya mesela bakın görüyorsunuz burada tarih ne? 19 Haziran. Bu dün 30 Haziran'dı. 11 günlük bir süreç içerisinde buradaki imbalance'ını onarırken geliyor fiyat burada 2 saatte yaptığı hareketi 3 saatte onarıyor. 3-5 saatte onarıyor her neyse. Çok hızlı bir onarım. O yüzden bilemedim. Yani çok hoşuma gitmedi bu yapı. Yine de izlemeye geçeceğim ve 19.800'ün üstüne atarsa fiyat bence olumlu olacak yükseliş açısından. Ethereum tarafına baktığımda ise yine 1000 dolar seviyelerinin önemli olduğunu konuşuyorduk. Buradaki yeşil çizgiden bahsetmiştim. Fiyat tam olarak buradan döndü ve yeşil kutuma kadar testini verdi. Herhangi bir işlem almadım Ethereum'da. Geçtiğimiz 2 gün. Fiyat buraya geldiğinde de buraya geldiğinde de onun yerine Bitcoin'de işlem almayı tercih ettim. Şimdi burada burası şuradaki expansion mum. Burayı kırdıran mumun testi verilmiş. Imbalance'lar onarılmış gibi gözüküyor. 2 saatlik grafiğe inelim. 4 saatte bakalım. Evet. İşte bu bölgenin kazanımı çok önemliydi. Yani şuradaki low'un üzerine atması fiyatın bu denli bir expansion'la ve hala buranın üzerinde işlem görüyor olması bence olumlu. Yani genel olarak baktığımızda bütün grafiklerde longlamaktan, yakın desteklerden bahsettik. Fakat yine de temkinli olup buradaki yapıyı incelememiz gerekiyor. Çünkü çok arada bir bölge. Yani gerçekten çok ince bir çizgi burası bence. Buraların kaybı çok sert olabilir. Aynı zamanda buradaki olumlu yapıların vereceği tepki de çok sert olacaktır. O yüzden kesinlikle izlenmesi gereken bir gün olduğunu düşünüyorum ben. Key level'larımızı belirledik. Önemli yerlerde ne yapacağımızı konuştuk. Yani daha da fazla da lafı uzatmadan bitiriyorum videoyu. Kendinize iyi bakın.